Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kod videomuzla beraberim. O zaman çok uzatmadan biz hemen geçelim. Arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse size yamultma kodunu göstereceğim öbür videoda. Yamultma kodu da şöyle hemen ben yapacağım. Şuraya bakın arkadaşlar. Şimdiki göstereceğim kod çok fena bir kod. Bakın şimdi bu kodu daha yeni öğrendim. beş tane şimşek birden yağdırıyor. Ve insana bundan iki tane böyle aynı anda atarsanız yanarak ölecektir. Tabi de arkadaşlar bu arada böyle bir tane şimşek yağdırmıyor. beş tane on tane mi yağdırıyor bilmiyorum. beş tane yağdırıyor. Bunu böyle ya koyun üstünde denersek şöyle böyle yanarak içinden bedava pişmiş et. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi yamultma kodun, kodu nasıl hemen göstereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hazırlanayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar bakın. Yamultma böyle bir böyle yamultuyor. Tabii hiçbir ayarı bozulmuyor. Hiçbir ayar bozulmuyor arkadaşlar böyle. Sadece karakteri böyle duruyor ve eli yamuluyor. Böyle her şeyi kırabiliyor. Gelsin mi? Gel. Bakın arkadaşlar. Şimdi ki şimdiki kodumuzu da şöyle vereyim. Ee, şimdi nasıl söylesem, böyle oyuna Baba on beş kırk dört sokmak, Baba on beş kırk beşin sokmak çakmasını ona göstereceğim diğer videomda. Tabi o da yirmi like'ta. Hepsini bir videoda ama biliyorum gelmeyecek ama gelirse sizin için atacağım. O zaman arkadaşlar videomuz yani bir dakika. <laughs> Videomuz bu kadardı. Abone olup like attıysanız çok teşekkür ederim. Görüşürüz.